Herkese merhaba. Bugün size Google Chrome tarayıcısında e, şifreyi kaydet diye giriş yaparken şifreyi kaydet dediğinizde kaydedilen bir şifreyi nasıl sileceğinizi ve diyelim ki unuttunuz bu şekilde kaydettiğiniz bir şifreyi, o şifreyi nasıl bulacağınızı, ne olduğunu nasıl hatırlayacağınızı göstereceğim. Ben şu an Facebook'a girerken şifre yazma işiyle uğraşmıyorum. Şifreyi kaydet demişim. Her defasında şifre girmiyorum. Şifre burada kayıtlı, giriş yap diyorum. Oturumum açılıyor. Oradaki yıldızların ne olduğunu diyelim ki unuttum. Ee, zaman içerisinde kullanıcılar e, aylarca bu şekilde kullanım sağlayabilmekte bir şifreyi kaydet deyip ve yarın öbür gün bilgisayarına yeniden Windows kurulduğunda ya da e, bu kullanıcı adı şifre bilgisi tarayıcıyı sıfırlayıp sildiğinizde unutabilmektesiniz. Ne olduğunu tekrar hatırlayamayabilmektesiniz. Facebook'ta şifremi unuttum adımlarıyla e, bu şifreyi de hatırlayamıyorsunuz diyelim ya da benzeri bir nedenden ötürü <clears throat> o yöntemle şifrenizi alamıyorsunuz. Zaten buradaki şifresini unutan bir insan diğer bilgilerini de birçoğunu unutur. Öncelikli olarak buradaki e, bu şifreleri silmeyi anlatalım. Diyelim ki bilgisayarınızı bir arkadaşınıza vereceksiniz ya da e, gençsiniz, evde bu şifreyi kaydet dediniz ama artık Facebook'unuza herkes girmesin istiyorsunuz. E, kardeşiniz, babanız Facebook şifrenizi görmesin istiyorsunuz. Sağ üst taraftaki üç noktaya, üç çizgiye basıp ayarlara basıyorsunuz Chrome tarayıcısı içerisindeyken. Açılan sayfada gelişmiş ayarları göstere basarak aşağı doğru ilerleyip şifreler ve formlar başlığı altında şifrelerinizi yönetme linkine tıklıyorsunuz. Buraya bastığınızda Chrome tarayıcısında oturumunuz üzerinde kayıtlı olan sayfalar, kullanıcı adları ve şifreleri listelemekte. Buradan şifrelerinizi görememektesiniz. Ben mesela şu an Facebook şifremi e, kaydetme diyorum. Bunun için sağ taraftaki çarpı işaretine basıp bu listeden Facebook hesabımı kaldırdım. Facebook sayfasını kaldırdım ve bitti butonuna bastım. E, buradaki şifreler artık görünmeyecek. Bunu bir görelim. Gelmeyeceğini görelim. Facebook'a tekrar giriş yaptığımda herhangi bir şifre kaydı durumu söz konusu değil. Kullanıcı adımı yazıyorum. Şifre hala gelmedi. Tekrar şifremi yazıyorum. Birçok kullanıcı evindeki bilgisayarında, şahsi bilgisayarında ilk defa oturum açtığında şifresini yazar ve giriş yap dediğinde şifreyi kaydetme ile ilgili bir uyarı gelir ve birçok kullanıcı şifresini kaydeder. Bu sayede artık şifremi Her girişimde tekrar tekrar girmek zorunda değilim. İşte kullanıcılar zaman içerisinde bu şekilde kullanıma devam ederken e, şifrelerini unuturlar. Yine internette birçok siteye e, giriş yapmak için üye olmak gerekiyor. Kullanıcı adı ve şifre oluşturmak gerekiyor. Bu nedenle de e, bir sürü siteye üye olan bir şahıs, bir kişi bir sürü şifreye de sahip oluyor. Zaman içerisinde şifrelerin hangisinin hangi sayfaya ait olduğunu da unutabiliyor. Bu gibi bir durumda da bu şifre neydi? Bu noktalardan oluşan şifreyi hatırlamanızı sağlayacak yöntemi anlatacağım bir de. Bunun için passwords nokta google nokta com sayfasına giriyorsunuz. Buraya girdiğinizde Google Chrome üzerine oturum açtığınız kişi hesabınızın şifresi sorulmakta size. Bu şifrenizi yazıp tamam dediğinizde Chrome tarayıcısı üzerinde kaydedilen hesaplarınızın hepsi gelmekte ve şifreleri de görebilmektesiniz. Burada Facebook hesabıma gelip yanındaki göz işaretine bastığımda kaydedilen şifrem neymiş burada gösteriliyor. Bu sayede Facebook ve diğer sayfalara ait unuttuğunuz bir şifreniz varsa bulabilirsiniz.